Babam demans hastası. Bayağı da ilerledi hastalığı. Hava alacağım diye çıktı, gelmedi. Ben aslında telefondan takip ediyorum onu ama... telefonunu da evde unutmuş tabii. Yoksa çoktan gelirdim.
Bakın kızım kayboldu. Denizde bulamadık.
Evet, söyledi memur beyler.
Babanız görmüş onu, denizde mi dedim. Hayır dedi, denize gitmedi dedi.
Şimdi de hatırlamıyor değil mi?
Siz bir baş başa görüşseniz belki siz yakınısınız diye rahat hisseder, hatırlar, anlatır.
Denerim, tabii denerim ama... hiç hatırlamayabilir biliyorsunuz değil mi? Yani uyduruyor da olabilir.
Nasıl yani?
Olmayan şeyleri olmuş gibi anlatabiliyor bazen. Artık hastalık beynine nasıl bir etki yapıyorsa.
Lütfen siz yine de deneyin.
Elimden geleni yapacağım.
Bakın biz kendisine Mercan'ın fotoğrafını göstermiştik ama bir de siz gösterin, belki hatırlamasına yardımcı olur.
Baba, bugün denize gitmişsin. Kızmadım. Nasıl, güzel miydi? Yüzdün mü?
Hı. Girmedim ben.
İyi yapmışsın. Ben yokken sakın girme, tamam mı? Babam, sen bugün bir kız görmüşsün bak. Bu da fotoğrafı.
Benim torunum mu?
Hayır babacığım. Benim kızım Amerika'da babasıyla yaşıyor. Bunu kaç kez konuştuk da seninle değil mi? Bu başkasının kızı. Kaybolmuş. Sen gördüğünü söylemişsin. Bir bak istersen ha. Gördün mü?
Ya, benim çok uykum geldi. Ben yatacağım.
Yalvarırım durun. Durun ne olur hatırlayın, yalvarırım. Mercan nereye gitti? Denize gitmedi dediniz. Nereye gitti? Ne olur hatırlayın.
Mesude. Mesude sen misin?
Hayır! Hayır, ben o giden kızın annesiyim. <laughs> Nereye gitti kızım? Hatırlamıyor musunuz? Nereye gitti ya?
Sakin olur musunuz lütfen?
Hatırlayın nereye gitti?
Korkutuyorsunuz.
Denize gitmediyse nereye gitti? Biri var mıydı yanında?
Lütfen bağırmayın.
Ilgaz hatırlayın. Ilgaz ne olur hatırlasın artık ne olur.
Yapabileceğimiz her şeyi yaptık.
Lütfen biz gitmek istiyoruz artık.
Her şeyi yaptık.
Babamı götüreceğim.
Tamam gidebilirsiniz ama babanızdan ben sağlık raporu talep edeceğim.
Hayır ya hayır. Ya nereye gidiyor? Daha hiçbir şey söylemedi. Nereye gidiyor?
Hanımefendi hatırlamıyor diyorum. Allah Allah.
Kalması lazım. Ilgaz kalması lazım.
Kalk. Hadi gel babacığım sen gel. Gel canım sen. Gel.
Mesude niye bana kızdı?
Kızmadı kızmadı. Gel sen korkma. Gel. Bir şey yok.
Eren aldık değil mi adresi, bütün bilgileri?
Aldık kardeşim, aldık.